Mikromax.
Evet değerli izleyiciler, bu videoda satış faturası 061 190 menüsüne iskonto kolonu nasıl eklenir bunu anlatacağız. Satış faturası 061 190 menüsünü çalıştırınız. Sol üstte bulunan Ekran Dizayn tuşuna tıklayınız. Daha sonra bu alandaki boşluğa tıklayınız. Kolonları açınız ve iskontoyu seçiniz. Kolon genişliğine 108 yazabilirsiniz. Kullanılabilir ve görülebilir seçeneğini tıkladıktan sonra tamam diyebilirsiniz. Burada sadece benim için sakla ve tüm kullanıcıların kullanımı için sakla diyebilirsiniz. Tekrar tamam diyoruz ve iskonto kolonunu bu sayede bu alana eklemiş oluyoruz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.
Mikromax.